Ben Profesör Doktor Duran Canatan, Çocuk Kan ve Genetik Hastalıkları uzmanı, Antalya Genetik Hastalıklar Merkezi Mesul Müdürüyüm. Bugün sizlere tüm genom hakkında bilgiler vereceğim. Genomu tanımlarken bir şehire benzetiyoruz ve şehirde adres aramaya benziyor tüm genom analizi. Şehirdeki caddeleri gen, sokakları ekson, çıkmaz sokakları C N V, e, duplikasyon, e, kaçak evleri duplikasyon, yıkık evleri delesyon kabul edersek ve şehrin enerjisini veren trafo mahallesini de mitokondriye benzetirsek işte bize adres aramak için iyi bir altyapı lazım. Bu altyapı içinde hastanın ayrıntılı bir e, epikrizi, medikal raporu gerekiyor. Biz buna navigasyon diyoruz. Altımızda yine son güçlü bir araç olması lazım hızlı bir şekilde sonuç almak için. Bunu da Almanya'nın son teknolojisi olan sistemi kullanıyoruz. Yani son model bir Mercedes'le kırk beş yıllık kaptan iyi bir navigasyonla otuz gün içerisinde tüm genom analizinin sonucunu verebiliyoruz. Tüm genom analizi tüm eksom analizine göre yüzde otuz daha artısı olan bir test. Çünkü artık bunun üzerine yüzde doksan dokuz düzeyinde yanıt aldığımız için bunun üzerine başka bir test yapılamıyor. Bilinen otuz bin gen içerisinde yirmi bin genini şu anda hastalık yapan genler, özellikle de yedi bin gende nadir hastalıklara yol açmakta. Bu açıdan sorunlu hastaların özellikle tüm genom analiziyle sorunlarını çözüyoruz. Saygılar sunuyorum.